Evet arkadaşlar, ben Osmanlı Torunu, bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Parabellum hakkında tüm sorularınızı cevaplayacağım ve yapmış olduğumuz çekilişin sonuçlarını açıklayacağız arkadaşlar. Videoma başlamadan önce ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Ve beni Instagram'dan veya Facebook hesabımdan takip edebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoma başlamadan önce şunu şuradan belirtmek istiyorum. Bu silah tanıtım videosu değildir. Bu silahın tanıtımını daha önce kanalımda zaten yapmıştım. Bunun tanıtım videosunu izlemek istiyorsanız bakın şu yukarıdaki yazıya tıklarsanız tanıtım videosunu izleyebilirsiniz. Bu videoyu neden çektim derseniz arkadaşlar, silah hakkında çok sayıda sorularınız geldi ve bunları bu video vesilesiyle hepsini cevaplayacağım. Ve bu arada çekilişimizin sonuçlarını bugün açıklayacağız. Öncelikle bu silahı kim icat etmiş bir öğrenelim. Georg Luger, Avusturyalı bir silah teknikeri. 9x19 Luger P8, bir diğer adı ise Parabellum, Lazlar da Parabelli der bu arada, modelli silahımızı keşfedip icat etti. Georg Luger 6 Mart 1849'da Avusturya'da doğdu. 22 Aralık 1923'te hayata gözlerini yumdu. Evet arkadaşlar, Georg Luger'in mekanı cennet olsun diyoruz. Hristiyan olsa da mekanı cennet olsun. Yani bugün burada bu videoyu çekiyorsak onun sayesindedir. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Şimdi ise silahımızın mekanizmasını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bilgisayar yardımıyla. Ondan sonra size efsane bir slow motion çekimi yaptım. Yani mekanizmanın nasıl çalıştığını hep birlikte göreceğiz. Ondan sonra da yavaş yavaş çekilişimize geçip sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Bu arada bakın dikkatimi çekti. Michael Myers'ına şapka giydirmişik. Biz bu şapkayı giyelim. Heh. Böyle daha iyi oldu gibi değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi videomuzu inceliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsane bir slow motion'ı, silahımız çok güzel, görsel amaçlı. Şimdi ise arkadaşlar çekilişimizin sonuçlarına geliyoruz. Çekilişimizde Enver Paşa postal kartı vardı. Orijinal 2. Dünya Savaşı'ndan kalma. Bakın 1914'te basılmış ve arkası daha yazılmamış. Böyle koruma altına aldık arkadaşlar. Evet. Şimdi ise çekilişimizin kazananını açıklıyorum. Sonradan darılmaca yok arkadaşlar. Yani bu çekilişi sonuçta bir kişi kazanabilir. O da arkadaşlar açıklıyorum. Kürşat Baybars, TR Mehmet Toprak. Bakın şuraya koyuyorum. Lütfen bize Instagram'dan ulaş. Kürşat Baybars. Sana bu poster kartını yollayacağız. Adresini falan bize yollarsan seviniriz. Kürşat Baybars'ı buradan tebriklerimi sunuyorum ve geçiyoruz silah hakkında tüm sorularınızı arkadaşlar. Barbaros demiş ki Enver Paşa yerine Mustafa Kemal Atatürk çekilişi yap. Kardeşim seni kırmıyoruz ve şöyle Atatürk kitabının çekilişe sunuyorum. Tek yapmanız gereken aşağı yorum kısmına Instagram adresinizi yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Otomatikmen çekilişte yer alacaksınız. Şimdi ise geçiyoruz diğer sorularımıza. Geçmişten günümüze ve Ali Tohumcu demiş ki silah nasıl satın alabilirim? Nereden bulabiliriz bu silah? Arkadaşlar bunun gibi daha çok çok sorular geldi. İçinden en önemlilerini seçiyorum silah hakkında. Kardeşlerim ben Almanya'da oturuyorum ve bu silah kendisi Almanya'da üretiliyor. Bu silahı Türkiye'ye getirmesi biraz sıkıntı. Neden derseniz Türkiye şartlarına uygun değildir. Ama buna daha sonra geleceğiz bu konuya. Erhan Aslan. Usta bu kuru sıkıyı nereden sipariş verdin, paylaşabilir misiniz? Evet Erhan Aslan, tabii ki bunun linkini açıklama kısmına koyuyorum. Oradan bakabilirsin Erhan. Bayram Ay demiş ki tadı çok güzeldir sigaranın. Evet abicim. <laughs> Evet abicim, sigaranın tadı çok güzel. Bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar tanıtım videosunda 2. Dünya Savaşı'ndan sigara almıştık. Ondan bir tane içtik. 3 paket var bende. Onun bir tanesini açmıştım. Tanıtım videosunda mevcuttur. Oradan bakabilirsiniz. Yaman 1283 ne marka kardeş demiş.
Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı kardeş.
<laughs> Sana cevaplayalım bu sorunu. Bakın şuraya yukarı koyuyorum. Silahın kendisi Mi marka. Yani Türkiye'de kesinlikle yok bu marka. Dediğim gibi Almanya'da üretiliyor bu silah. Yani getirmesi de biraz sıkıntı. Evet, devam ediyoruz. Cafer Atar. Silahın fiyatı ne ustam? Evet, silahın fiyatı yaklaşık yanılmıyorsam Euro'ya hesaplarsak 1300-1400 TL'ye aldım. Yani bayağı pahalı diyebiliriz. Ve geçiyoruz son sorumuza arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz sorular çok sayıda geldi. Hepsini cevaplamaya ne yazık ki vaktim yok. Sizin de vaktinizi çalmak istemiyorum bu arada. İşin gerçeği o. Ermay Gayrimenkul demiş ki: Ula Laz uşağı, adım Erhan. Ha bunu getir bana. Ararsın beni Ermay Gayrimenkul yaz internete. Numaram çıkay. Üye ol deme. Anlamam o işlerden. <laughs> Evet reis. Şimdi öncelikle şivene hayranım. Bunu buradan belirtmiş olayım. Senin gibi çok sayıda abilerimiz, dayılarımız, amcalarımız bize Trabzon'dan, Rize'den, yani Karadeniz bölgesinden yazan oldu. Abicim ne yazık ki silah dediğim gibi Türkiye'ye getiremiyorum. Getirebilsem yani canım feda sana. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Buradan iki müjde vermek istiyorum size. Önümüzdeki aylarda veya haftalarda diyeyim bir hür kuş videomuz olacak. Yani göklere süzüleceğiz. Ve de motor vlog video yapacağım. Almanya'da farklı kültürleri gezeceğiz. Bunun içinde Hindu tapınağı da var. Bu motor vlogun içinde Alman kilisesi de olacak ve de olmazsa olmazımızdan Osmanlı torunuyuz camimize götüreceğim size arkadaşlar. Yani bayağı büyük bir cami olacak. Bunu buradan size belirteyim. Almanya'da ne tarz kültürler var? Amacım bunları size göstermek. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz ekranıma aşağıdan abone olmayı sakın unutmayınız arkadaşlar. Bana destek olmuş olursunuz. Diğer videolarıma buralardan bakabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Osmanlı torunu geliyor arkadaşlar. Ver mehteri.